Merhaba arkadaşlar.
Bugün, bugün Nehirsu'nun doğum günü.
Evet.
Nehirsu sizin için çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Birazdan Nehirsu'nun arkadaşları da gelecek. Bakalım Nehirsu'ya hediye olarak neler alacaklar.
Evet. Bakalım.
Bakalım. Evet. Kapı çalıyor. Nehirsu. Nehirsu kapıyı açtı.
Bugün prensesin doğum günü mü?
Uğur Böceği geldi.
Prenses.
Uğur Böceği geldi.
Doğum günün kutlu olsun.
Vay canına.
Ay. Oh. Oh. Hadi gel.
Arkadaşlar Uğur Böceği Nehirsu'nun doğum gününe geldi.
Aa.
Şimdi içeriği görmeniz lazım.
Aa, ne kadar güzel burası. Ay, iyi ki doğdun Nehir. Ay.
Nehir, Uğur Böceği geldi, hoş geldin desene. Bak.
Aa.
Bugün Nehirsu'nun doğum günü, en mutlu günü. Yaş günü Nehirsu.
Bugün Nehir'in doğum günü, ben Nehir'in annesiyim ha.
Nehirsu için buraları süsledik.
Nehir'in, ben sana bir hediye aldım, beğenecek misin?
Bak annen sana hediye almış.
Bakalım Nehirsu annesi ne almış Nehirsu'ya?
Aa, bakalım birlikte.
Oo. Çok güzel.
Oo.
Nehirsu'ya künye almış.
Nehir'in ismi de yazdım oraya.
Çok güzel.
Bakalım. Ve Nehirsu yazıyor arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Annene teşekkür etmeyi istiyorsan sarıl annene.
Ben sana sarılayım.
Evet, Nehirsu annesi ona künye almış.
Oo, iyi ki doğdun Nehirsu.
Birileri daha gelecek Neyse, sürprizi var.
Nehirsu kapı çalıyor.
Kapı çalıyor Nehirsu, koş, kim geldi?
Kapı çalıyor neyse, koş.
Koş bakalım kim gelmiş. Aa, Pamuk Prenses ve Kanguru da gelmiş.
Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Vay canına.
Al bakalım.
Nehirsu'ya onlar da hediye getirmişler arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Koş koş koş.
Vay canına. Nehirsu hediyelerini taşımakta zorlanıyor.
Aa, merhaba Uğur Böceği, hoş geldin.
Uğur Böceği'ni de tanıyorlar. Uğur Böceği de burada. Nehirsu onlara da sarılıyor arkadaşlar. Çok sevindi Nehirsu. Görebiliyor musunuz? Nehir. Hadi bakalım Nehirsu. Bu hediyelerini de aç bakalım neler çıkacak hediyelerinden.
İlk, ilk Uğur Böceği.
Hediyelerine bak Nehir.
Bakalım neler çıkacak.
Açalım.
Nehirsu'ya neler almışlar.
Oo, Uğur Böceği ne güzel almış ona.
Oo, Nehirsu'ya Barbie almışlar.
Bak ne aldı?
Barbie seti.
Sarıl Uğur Böceği'ne Nehir. Çok güzel.
Barbie seti.
Şimdi sıra kanguruda. Kanguru da sana ver.
Kanguru neler almış? Bir de kanguruya bakalım arkadaşlar.
Çok merak ettim.
Çok güzel.
Oo, kahve seti almış. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız?
Mükemmel.
Çok çok güzel. Kanguruyla sarılıyorlar.
Ben sana bir tane
Bakalım. Pamuk Prenses ne almış? Pamuk Prenses polis seti almış.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Polis seti almışlar. Aa,
Aa, iki tane almış Pamuk Prenses.
Ben bir tane de bunu almışlar.
Kuaför seti.
Sana.
Bakar mısınız? Çok güzel.
Teşekkür ederim Nehirsu. İyi ki doğdun Nehirsu. İyi ki varsın. Çok güzel ya.
Güzel değil mi?
Nehirsu.
Nehir suyu görüyor musun?
Balonlar senin mi?
Bir sürü balonlar. Nehir su. Bakın arkadaşlar. İyi ki doğdun Nehir Su yazıyor.
Baba.
Nehir Su çok eğleniyor arkadaşlar.
Baba.
Nehir Su iyi ki doğdun Nehir.
Yaşasın Yesus. Çok güzel balonları var.
Hadi yaşar ya, hadi gel. Olsun. Olsun. Gerçek olsun.